Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Don't Touch Anything. Please Don't Touch Anything. Lütfen hiçbir şeye dokunma adlı bir oyun oynuyoruz. Birden fazla sonu var. Birden fazla şekilde bitirebiliyoruz. Bayağı bayağı eğlenceli bir oyun. Ya biliyorum biraz eski, biraz modası geçmiş bir oyun ama yani oynamaya değeceğini düşünüyorum. Umarım haklı çıkarım. Neyse videoya geçelim. Ve video geçmeden bir şey demek istiyorum. Eğer bunun gibi videolara devamını istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı bize gocunmayın ya. Gocunmayın gençler ya. Vallahi uğraş yani, bunlar uğraş. Uğraşıyoruz bunlar için. Neyse çok kafanızı yormadan videoya geçiyorum. Evet gençler, oyunun içindeyiz şu anda. Ve önümüzde bir tane buton var. Az önce kayda tam başlamadan bir tane adam geldi ve dedi ki lütfen hiçbir şey yapma, hiçbir şeye dokunma. Burada görebileceğiniz üzere birkaç tane sonu ben yaptım ve size de yapmak istedim ama hepsini bulamadım tabii ki. Hepsini bulmak çünkü bayağı zor. Şimdi ilk önce şu butona bir tıklayalım. Böyle bir şey çıktı. Işık gibi bir şey. Tıklayalım. Şimdi bu butona bir daha tıklarsak, oo, maşallah. Bu sondu. O, bayağı bir sonu var. Böyle 20 tane mi 11 miydi kaç tane hatırlamıyorum ama bayağı bir sonu var. Bakalım şu an tek bunun yanına şey yapabiliyoruz. Etkileşime geçebiliyoruz. Ki rastgele bir şeyler şey yapalım. Bakalım daha fazla tıklarsak. Şuradan böyle bir şey çıktı. Büyük ihtimalle bunu açacağız bununla. Açıyorduk galiba. Ben küçükken bu videolarını çok izlerdim. Bu oyunun videolarını fazla izledim. Enesbatur olsun, şey olsun. Başka YouTuber'lar olsun. Apotext. Apotext'in de videosu vardı galiba. Neyse. Bakalım. Birkaç kez daha tıklayalım. Başka bir şey çıkacak mı? Çıkmıyor. O zaman şunu bir açalım. Aynen öyle. Tamam. Şimdi bunlar ne yapıyor? Bunlara tıkladık ve garip bir sahne, garip bir şarkı çalmaya başladı. Acayip garip bir şarkı çalmaya başladı. Bu şu son galiba. Videodan evet bakın burada kaçırdığımız yer var. Adam diyor ki tuvalete gitmem lazım. Lütfen benim yerime alır mısın? Biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz diyoruz. Adam da diyor ki hemen geleceğim merak etme diyoruz. Adam gelene kadar bir dünyayı patlatmadığımız kalmıştı. Onu da patlattık zaten. Neyse bakalım devam edelim. Burayı açıp garip bir son yaptık. Şu sondu o galiba. Şimdi bir de çekici alalım. Çekiçle ne yapabiliyoruz? Bunu kırabiliyor muyuz? Çekiçle vurmaya çalışıyorum bir yerlere. Butonu kıramıyoruz. Kırabilsek havalı olabilir daha. Neyse. Ekrana vurdum ve patladı ekran. Ve bir soru işareti çıktı.
Geri geri az önce çekişle vurduğumda oyun çöktü. Ve gerçekten ya bilgisayarımla mı alakalı diye test etmek için bir daha yaptığımda tekrar çöktü. Yani oyunla alakalı bir şey. Ve büyük ihtimalle şu son. Yani çünkü soru işareti çıktı. Garip bir tane Illuminatimsi bir şeydi yani. Büyük ihtimalle bu sondu o. Çünkü garip garip sonları var bu oyunun. Acayip şey ya. Keyifli bir oyun yani. Bilemiyorum. Şimdi bakalım ne yapabiliyoruz başka. Butona tıklamaya devam edelim. Başka bir şey çıkmıyor yani. Aha. Ekran kapandı, ekran karardı. Ne oluyor şimdi? Garip bir müzik çalıyor. Az önceki gibi. Hiçbir şey de tıklayamıyorum. Sıfırlayalım. Sıfırla diyelim. Bu da bir sondu büyük ihtimalle ama hangisi olduğunu bilemiyorum. Şu olabilir belki. Bu ne yazıyor burada? Okuyamıyorum ama büyük ihtimalle bu sondur. Çünkü bu sonun ne olduğunu hatırlıyorum. Bu sonu yapmak için şey yapıyorduk. Hiçbir şey tıklamamız gerekiyor. Gerçekten oyunun adında istediği, bizden rica ettiği şey yapmamız gerekiyor. Tamam, tıklamayalım.
Hastane önünde incir ağacı, anam.
Aha, sonuna geldi. Bana yardım ettiğin için çok teşekkür ederim. Niye bu kadar uzun sürdü? Burada bir şey olabilirdi diyor. Ne? Nükleer bomba falan mı düşerdi? Bir şey mi olurdu diyor. Evet olurdu kanka yani, az önce oldu. Şimdi bu adam geri geldi. Sıfırladık oyunu şimdi. Bakalım. Buradan sonrasını ben de hiç bilmiyorum. Bunları da zaten acayip önce oynamıştım. Zaten hiçbirini bilmiyordum. Bakalım başka ne yapabiliyoruz. Şimdi bunu açtık. Bununla alakalı bir şey yok. Ve bunlarla alakalı bir şey olduğunu duymuştum. Bir tane sayı girersek galiba bir son oluyormuş ama benim için böyle bir durum olmadı açıkçası. Evet gençler, galiba şuradaki barkodla alakalı bir şey yapacakmışız. Bu barkoddaki sayıları teker teker buraya yazacakmışız. Bir var. Aha! Harbiden de bir şey açıldı. Sola yatıralım. Böyle bir şey açıldı. Şimdi burada ne yapabiliriz? Numara falan aratıyor. Kendi telefon numarası mı? Ne yapıyoruz ki burada acaba? Bunlar don't do it. Yapma, yapma diyor. Bunlara tıklayınca peki ne oluyor? Az önce bunlara tıkladığımızda garip bir son olmuştu. Buradaki noktaları sayıp acaba her birine hangi sayısı onu mu yazacağız? Gençler bu tarafa çektik ama kodla alakalı hiçbir şey bulamadım yani. Bir şey fark ettim biraz araştırıp. Braille yazıyor ya, bu bir alfabenin adıymış ve bu noktalar belli sayıları ifade ediyormuş. Bu galiba 0 0 0 yok 1 0 66'yı işaret ediyormuş. Ben bunu nereden bileyim tabi. Araştırdım.
1, 2 ve 3'e aynı anda tıkladım ve ne oluyor? Garip bir delik geldi. Kara delik. Hepsine sırayla tıkladım. Restart diyelim. Aha, yeni bir son açtık gençler. Kara delik sonunu açtık galiba ama bunun dışında farklı bir tane şeytan sonu var. Onu yapmaya çalışıyordum ben de az önce. Sonunu merak ettiğim şey yapacaktım. Aha, bu sefer çekmeye başardık sağa. Az önce sağa çekmeye çalışınca olmamıştı. Bakalım. Aha, şimdi bir robot geldi. Robot sonunu da yapmaya başardık. Robot bu sefer dünyayı işgal etti. Geçen sefer de dünyayı nükleer bomba bırakmıştık. Robot işgali daha iyidir herhalde yani. Tüm insanları öldür sonunu yapmışız az önce. 3 tane daha son var. Bu 3 sonu daha yapmaya çalışacağım. Bu sefer tekrar sağa doğru çekeceğiz. Kod 1066'ymış alfabeye göre. Burayla alakalı ne yapabiliriz bilmiyorum. Burayla alakalı da hiçbir şey yapmadık. Evet gençler, galiba bununla alakalı bir kodla alakalı değilmiş. Şu yıldızla alakalıymış. Şeytanın yıldızı biliyorsunuz. Şuraya koymamız gerekiyormuş. Bir tanesini, bir tanesini buraya, bir tanesini buraya, bir tanesini buraya ve bir tanesini de buraya koyarsak, aha gördüğünüz şeytan ortaya çıktı ve ekranımızı ele geçirdi. Bizi öldürecek galiba. Korkunç bir son bu yani. Buradan sonra bir şey olmuyor galiba. Restart'a tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi şeytani sonda yapmayı başardık. İki tane daha son var ama bu videoda bu iki sonu yapmayacağım. Hatta bu oyunun ikinci ve üçüncü 3D versiyonları da var. Eğer isterseniz o versiyonları da oynarım. Ama bu videoyu burada bitirmek istiyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu oyunun devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Like de atabilirsiniz. Abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.